Yeşil oyların toplamı yüz on iki, turuncu oyların toplamı üç yüz altmış beş.
İki liste centilmence yarıştık. Ben öncelikle yeşil listede olan arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza, başta Mesut Başkan olmak üzere hepsine, hepsi değerli arkadaşlarımız, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde benimle duvarları omuzlaya omuzlaya bugünlere gelmemize katkı veren, hem yönetim kurulunda hem denetim kurulunda, disiplin kurulunda yer alan, ayrıca hiç buralarda makam mevki istemeden, hatta cebinden bütçe vererek, ofisini, showroom'unu açarak bize destek olan işin mutfağındaki arkadaşlar dahi her hepsine, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Değerli meslektaşlarım, ben de aynı şekilde elimizden geldiği kadar altı yıl boyunca çok değerli bir yönetim kurulundaki arkadaşlarımla beraber hizmet etmeye çalıştık. Bu bir, hep söyledim, gönül işi, bir yere kadar, bir yerden sonra demek ki bizim de buraya kadarmış. Bana bugüne kadar yönetimimde destek olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ben bundan sonra da gene yeni başkanımıza, yeni yönetime başarılar diliyorum. İnşallah onlar da bu sektöre bizden aldıkları bayrağı daha da geliştirerek, daha da iyi yerlere getireceklerinden şüphemiz yok. Ben hepinize de aynı şekilde geldiğiniz için, burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz için.
Bugün tabii bizim için önemli bir gündü. Bu zamana kadarki en yüksek katılımın olduğu bir genel kurulu yaptık. Öncelikle bütün sektördeki meslektaşlarıma genel kurula geldikleri için, bu genel kurula, bu sektöre sahip çıktıkları için çok teşekkür ediyorum. Tabii onların göstermiş olduğu teveccüh bizim için çok önemli. İnşallah biz de bundan sonraki süreçte bu teveccühe layık olmaya çalışacağız. İnşallah sonuçların sektörümüze ve ülkemize hayırlı olmasını ümit ediyorum.
Burak Bey'e ve yönetim kurulunu tebrik ediyoruz. Yeni bir heyecan, yeni bir değişiklik oldu. Yeni yönetim kurulu heyecanlı projeleriyle, çalışmalarıyla, vizyonuyla anlattılar. Beni de ziyaret ettiler Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği'ni. Başarılar diliyorum. Sonuçta bu bir yarış, emek yarışı, çalışma yarışı. İnşallah sektöre faydalı olacağını umduğumuz çalışmalar yaparlar. Bizler de İhracatçılar Birliği olarak her zaman her sivil toplum örgütünün olduğu gibi onlara da en yakından desteğimizi vereceğiz. İnşallah sektör için faydalı olur. Birlikteliği sağlar. Daha ihracatımızı, sanayimize ve sektöre faydalı olacak işleri birlikte yaparız. Hayırlı olsun.